Mu kardeşlerim? Olur. Keramet haktır. Buna imanımız var. Delilimiz nedir diye sorarsanız Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazreti Meryem aleyhisselam'dan bahsediyor. Kendisi peygamber olmamasına rağmen Hazreti Zekeriya aleyhisselam yanına girdiğinde kışın yaz meyveleri, yazın kış meyvelerini görüyor. Bu nedir dediklerinde ise bu Rabbimin katındandır buyuruyor. Allah Teala gösterince oradakiler görür işte kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam Medine'de kendisi Mute Savaşı'nı oradakilere anlatıyor. Diyor ki sancağı şimdi Zeyd aldı. Zeyd şehit düştü. Şimdi Cafer aldı. Cafer de şehit düştü. Şimdi Abdullah bin Ravaha sancağı aldı ama o da şehit edildi. Sonra Halid bin Velid kardeşlerim sancağı alıyor ve neticede zafer orada Müslümanların oluyor. Efendimiz Medine'de anlatıyor. Peygamber Allah Teala ona gösteriyor. Peki peygamber olmayana gösterir mi? Gösterir kardeşlerim. Hazreti Ömer ilel cebel ya sariye der. Yani dağa sığının der. Savaştakilere, oradakilere komut verir. Allah Teala mesafeleri bir anda kaldırır. Hazreti Ömer kilometrelerce öteyi görür. Ama namazdayken arkada Ebu Lü'lü'e onu hançerleyecek, öldürecek. Hazreti Ömer onu göremez. Kilometrelerce öteyi görür Hazreti Ömer ama arkasındaki düşmanı, onu öldürecek olanı göremez. Yani maharet burada Hazreti Ömer'de ise neden arkasını göremedi? İşte Allah Teala gösterecek kardeşlerim. O müsaade ederse uzaklar yakın olur. O müsaade ederse herkesin göremediği o yılanı Halife Mansur görür ve Cafer-i Sadık'a ilişmekten, onu öldürmekten vazgeçer. Bunun örneklerini çoğaltabiliriz. Akide dersimizde de bahsetmiştik. Dileyen kardeşlerimiz oraya da müracaat edebilir kardeşlerim. En büyük keramet ise nedir? İstikamet üzere olmaktır. El istikame hayrun min elfi kerame. Yani istikameti bozmamak, ölüm meleği gelene kadar ehli sünnet vel cemaat üzere kalmak, işte en büyük keramet odur kardeşlerim. Çünkü ayet-i kerimede innellezîne kâlû rabbunallahu summestekâmû. Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra onun talimatlarına göre bir hayat yaşayan, istikameti bozmayanlar var ya, işte onlara tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenu ve ebşirû bil cenneh.
Daha ölüm esnasında melekler o istikametini bozmayanlara gelecek. Diyecek ki korkmayın, üzülmeyin ve ebşiru bil cenne. Şimdi cennetle sevinin. Zaten Allah'ın istediği gibi yaşamadın mı? Peygamberi razı edecek bir ömür sürmedin mi? Şimdi neden korkuyorsun? Cennetle sevinin diyecek. İşte istikamet sahibi olabilmek kardeşlerim, en büyük keramet o. Allah Teala bizi o istikametten, peygamberin izinden, Evliyaullah'ın yolundan ayırmasın. Ta ki ölüm meleği gelene kadar kardeşlerim, ruhumuzu o şekilde verenlerden.